Bonjour. It's <laughs> and Nisan, yeah. What? Oh, come on, ben Melisa, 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 Kaşar Melisa. It is kaşarlı süpürge diyecek. Elektrikli süpürge, yeah. Nisan. Bugün biz kardeş kardeş, yeah. Bugün fen dersine 10 dakika önce girdik ve baktık kimse yok. Yok. Nisan ve ben varım sadece. Ama bir an gıcık İrem geldi. Gıcık gıcık İrem geldi. Şimdi soracaksınız kim bu İrem? Lay lay lon boncellahre. Bu <laughs> o da, konuşmuyor. Hoca iyi görünmeye çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Ama tam bir gıcık, gıcık, gıcık. Eskiden okula gidince ben gidip bir kurabiye almıştı o. Gidip ben de <laughs> istedi. Gidip bana nah verdi. Nah, nah, nah verdi. Nah verdi. Nah, nah, nah verdi. SG, SG, SG mal dedi. SG, SG, SG mal dedi.
Burka Burka Mage Burka. Nerede benim yazım? Nerede, ben nereye yazacağım kanka? <laughs> Nereye söyleyeceğim?
<laughs> Evet bir.
<laughs> Oh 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 ne lan?
Kanka. <laughs> Kanka ya şey, evet bir kurabiye orası.
Evet, bir kurabiye için can atıyor. Can atıyor. <laughs> Can atıyor mu diyeyim kanka?
Evet kanka.
Gidip bir tane istedim. Nah verdi. Nah nah verdi. <laughs> Gıcık, gıcık İran Lucky Laylon. Lucky Laylon. Benim baban Çay Baylon. Melisa, Nisan. Ye ye ye.
Ye ye. Ye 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 ye.
Kurabiye ye. Ye ye ye.
Ye ye.
Kurabiye ye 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 ye.
O ye ye. O o.
Oh, oh.
Evet derse girdik. Erkenden derse girmiştik biz. Yes. Neredeyim ben? Ha. Girdik. Girdik ya girdik ye ye ye. Baktım baktım baktım. Be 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 be. Küfür ediyorduk. Küfür ediyorduk. Bir an hoca geldi. Hoca geldi. Hoca bizi gördü ama biz görmedik. Küfür etmeye devam ettik. Ettik.
Hoca bunu görünce fark etti ve bize ceza verdi. Ceza verdi. Göt gibi kaldı.
Göz gibi kaldık. <laughs> Göt gibi kaldık.
Göt gibi kaldı. Evet, göt gibi kaldı.
Gidip derste hocanın sesini kapattım. Kapattım. Anime izledim. Hocam kimin açık olduğunu fark ettim ve ağzıma etti.
Discord'da Miki ağzıma sokuyorum sonra ölüyorum. Discord'da Miki ağzıma sokuyorum.
Sonra ölüyorum.
Sonra ölüyorum. Ye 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 ye.
Yeah.
Yeah.
Kaşar kardeşler.
Dünyanın en boktan şarkısı.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Kaşar kardeşler.
Şunu yazayım ben. Şimdi hoca ağzıma eder yarın.
<laughs>
Bana geçmiş olsun dileklerinizi iletin. <laughs> Boynum ölüyor şu an.
Herkesi öptüm. Döncürme.